Arkadaşlar, ben Üçlü bugün soru cevap videosuyla karşınızdayım. Yani fazla uzatmadan başlayalım. Hangi takımız? Yani Galatasaray'ı tutuyorum ama tek Galatasaraylıyım. Galatasaray ve Fenerbahçe. Kötü anımı anlat, kötü anım yok. Komik anım da yok. Ne? En sevdiğin ders? Hayat bilgisi. Kral oyuncuyla nasıl tanıştın? Arkadaşlar şimdi yani ben e, Tuğçe, Tuğçe'nin soru cevapta anlattığı gibi <clears throat> anlattığı gibi arkadaşlar, yani şu öyle oldu. Fazla yani arkadaşlar öyle oldu. Bu sırasında kaynaştık. En sevdiğin yemek? Patates. Ekipte olmaktan mutlu musun? Evet. Tuğçe ile video ne zaman? Vallahi size ne zaman gelirse o zaman. Rafa Silva mı Oğuz Aydın mı? Bence Oğuz. Yani Oğuz Aydın. Bir hayvan olsan ne olurdun? Neden? Bir hayvan olsaydım ne olurdum? Ne olurdum? Ee, düşüneyim, düşüneyim. Düşüneyim. Ne olurdum? Nasıl yaşayayım vallahi bilmiyorum. Brawl Stars mı Minecraft mı? Arkadaşlar Brawl Stars sarmıyor, sarmıyor ya. Minecraft. Real Madrid mi Barcelona mı? Real Madrid. Roblox adın ne? Ee, en son o yaşanan sonuçtan sonra kimseye adımı söylemeyeceğim, Roblox adımı. Biliyorsunuz hesabım çalındı. Ben muzlu süt mü? Muzlu süt sever misin? Muzlu süt adı. Severim. Sevmem. Güzel. En sevdiğin renk ne? Yeşil. En sevdiğin hayvan? Kedi. Tuğçe'yle Tuğçe'yle ben ne nasıl? Ya vallahi herkes bunu soruyor Ezgi'nin kral oyuncuyla nasıl tanıştın yani. Kaynaştık işte, Brawl Stars bir kere gelmişti, sanmıyorduk dersin. En sevdiğin Elif Elif yazmış. En sevdiğin ders. En sevdiğin hayat bilgisi. Tuğçe misiniz? Ay Allah'ım, bir kişi bile Tuğçe misin? Ya bu arkadaş dedim ya. Ara, onlar bir kere bize geldi. Biz de onu tanımıyordu. Onlar da beni tanımıyordu. Sonra Brawl Stars oynadık. Kaynaştık arada. Ezgi mi Tuğçe mi? Hmm, ikisi de. En sevdiğin arkadaşın ne? Allah. Dur.
Arkadaşımın adı. Arkadaş derken neyse bir sorun yani. Icardi mi Osimhen mi? Sonsuza kadar Icardi. Szymański mi? Deko. Ay nasıl mi? Hmm. Ben Szymański. Abraham mı? Rafa Silva. Hmm, Rafa Silva. Tabii ki de Szymański demiş. Burada sonra ama yine tamam. Neyse arkadaşlar. Biraz kısa oldu. Neyse arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.